Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Son Oyuncu Bedwars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoya 9 like, 10 like, 11 like, bilmiyorum, öyle bir şeyler gelmiş. Çok güzel bu. Bugün yanımda gene kimse yok. Evet, yanımda biriyle beraber video çekmemi istiyorsanız like ve yorum yapmayı unutmayın. Evet, bu videonun sorusunu bugün başlangıçta söylemek istiyorum. Bu videonun sorusu: hiç YouTube kanalı açtınız mı? En fazla kaç aboneye çıktınız? Evet. Bunu merak ediyorum. Bunu yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Ya da Discord'umda gelip orada günün sorusu kısmına yazarsanız o da olur. Evet, isterseniz hemen videoya geçelim. Evet, ilk turla karşınızdayız. Evet, takım arkadaşım tam AFK değil. Ona gelmiştir inşallah. Geldi mi acaba? Gelmiştir. Evet, HVIP'si var. Bu HVIP'yi hala anlamadım bir şekilde. Bir önceki videoda da söyledim galiba. Yok, onu da söylemedim. Doğru, bir önceki video fail'lardı. Bu HVIP son oyuncu oyunda olan herkese veriyor şu an. Nedenini hala çözemedim. Ama size oyuna gelip hemen HVIP'nizi alabilirsiniz. Şöyle yol yapalım. O adam tam güzel şey yapıyor. Bedi koruyor. Şöyle gittim. Geçeceğim. Tamam, adam düştü, sorun değil. Bizim orada direkt yolumuz var hemen. Bir tane demir alacağım. Yol alacağım kendime. Neydi? Yün alacağım. Tamam, şu 32 tane yünü idare eder. Hemen gideyim, şu adamları kırmaya çalışacağım. İnşallah kırabilirim. Bu arada onlar tek başına mı? Yok. İki kişiler. Turkuaz değil mi onlar? Şöyle şu adamı keselim. İki kişiydik biz. Şöyle aşağı düşelim. Öldüm ama bekliyordum zaten. Öleceğimi biliyordum. Ama yan taraf gitti, o güzel. Yoksa bedimiz duruyor. O adam bizim takım arkadaşını da öldürdü. Bir tane demir var burada. Pardon, altın. Buraya atalım. Lazım olacak. Evet.
Ya adam çok iyi taktik yaptı ya. Kesin kırıldık. Takım arkadaşı da vardı onun. Evet. Sonraki partta görüşürüz. Evet, ikinci partta karşınızdayız. Adam beni niye beklemedin? Beni niye beklemedin? Beni beklemedin. Hadi. Başlayacağız adamlar. Sonra hemen yünümüzü alalım. Ya adam buga sokuyor beni ya. Kötü yol yaptım, farkındayım. Ama bilmiyorum. Hiç diyecek bir şey bulamadım. Şey desem yanlış söylemiş olurum. Bedimizi kapayalım. Ya kapayamadım. Sonraki partta görüşürüz. Çok bitti ya. Sıradaki parttayız. Adam aynen anladık. Sorun yok. Kaptan Amerika. Kaptan Rice. Her neyse. Devam. Devam. Bu maçı alacağız. Bu maç bize, tamam mı? Kaptan? Yukarıdan yol yapacağım. Şöyle. Bizim adam da aşağıdan yol yaparsa güzel olacak. Ama üstten yapmayı tercih ettik galiba.
Tamam, attık adamı, güzel. Havada da öldürdüm. Şey çaldım galiba. Öldürdüm mü? Yok, öldürmemiş. Öf. Yapacak hiç bu şey yok. Demir yok orada. Tam yukarıdan gelirken ben de gelerken şöyle bedi kapamayı unutmuş adam. Tamam. O demir kapadı o bedi. Bedi bir tane demirle kapadığıma göre rush. Rush. Bu arada Discord'uma gelmeyi unutmayın. Link açıklamada var. Oo, çok dik. Ben oraya atlarım ama bu adam beni keser. Taş kılıcı var. Ne yapacağım ben? Atlayacağım her türlü. Şöyle keselim adamları. Tamam, güzel kestik. Kestik. Yataklarını kırdık. Bize rushlayacak büyük ihtimal. Ben hemen şuradan demirimi alıp bir tane taş kılıç. Aa. Hadi hadi hadi. Tamam, bize kırıldı mı? Bitti. Yok, bitmemişler. Bizim adam ölmüş. Bunlara. Şu an bize rushlamaları yok, ölmemiş, yaşıyor. Bize rushlamaları çok saçma bir hamle olur. Tamam, bir tanesi gitti. Bir de gitti. Tamam, sorun yok. Böyle bizim base'e doğru. Şöyle küçük bir yol çekelim. Aşağıya inelim. Ay, saçma sapan bir şekilde kapayalım şu base'i. Şöyle sallamasyon. Kalan altları alıp buradan şey, kendime demir set çekeceğim. Şunu chest'e takacağım. Ha yok, yetmiyor. Hadi bir tane daha ver. Bir tane daha gold. Tamam. Onunla gidip demir kılıç. Biraz da yün. Biraz da ateş topu. Tamam. Güzel şu an. O bizim adam ortaya gidiyor. Tamam, base'den de ortaya yol yapalım.
Şöyle gidelim. Bu arada yol çekerken video like atıp kanala videoyu like atıp kanalın bildirimlerini açıp abone olmayı unutmayın. Bunu diyelim. Şu an bakın. Bekliyorum sizi. 5 saniye. Şu an videoya like atıp abone olup bildirimleri açın. Tamam, bekledim. Buradan alalım. Çılgın madencimizi açalım. Zırha basalım. Burada dursunlar. O demiri ver bana. En son demiri ver diye gıcık oyun. Hayır. O adam hayatta kaldı ya. Öf, ama bir canı var. Büyük ihtimal öldüm. Öf, evet. O zaman bir sonraki turda görüşürüz. Bye bye. Deminki turda neden bye bye dedim acaba? Hiç fikrim yok. Ya alamıyorum. Böyle aynen. Neredeyse tamam. Video biraz uzun oldu sanki. 15 dakikayı olmuştur belki, bilmiyorum. Çekerken hiç fark etmedim de. O Erenay Bey skin'e giymiş adam. Şurada hemen. Adam ne çok şey topladı ya. Benim yok. Böyle atsam ne olmaz sanki. Buradan da adamlara gitsem. Güzel olur. Oh, of. Bu arada bana sorularınız varsa yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Buradan tam tüm demirleri çalmış diyeceğim ben. Atayım bari goldları biriktir. Adam gelecek gibi bize birazdan. Hemen. Daha çıksaydın. Daha çık çık. Yetmez bu, çık daha. Şöyle oyuncuları hiç sevmiyorum ya. Ya çıktıkça çıkıyor. Çıktıkça çıkıyor. Al. Al ya. Bu ne? Nerede? Bak bak. Adamlar çıktıkça çıkıyorlar. Uzaya çıkıyor.
Hadi TNT jump deneyeceğim. Yapabilirsem tabii. Ama arkadaş aldı. O tamam. Güzel güzel. Devam et. Deneyeyim mi TNT jump? Denesem mi acaba? Nerede öldürdü bizim adam onu ya? Gelemedi galiba. Bilmiyorum ama o yolu çok kötü yaptı. Hiçbir şey olmadı. Sorun yok ya. Normal şey. Herkes yapıyor. Sorun değil. Nasıl düştüm ben ya oradan. Buradan suyumuzu alalım. Videonun sonucunda birinci partta ya da ikinci partta söylemişimdir zaten. Belki de söylememişimdir, bilmiyorum. İnşallah söylemişimdir. Söylemediysem şu an ekranda çıkar. Söylediysem çıkmayabilir. Bilmiyorum. Nereye kırdık adam bunu ya? Tam ortaya gideceğim ben. Adamlar kırıldı gibi. Yok. Kırmadı. Bizim adam aşağı düştü galiba. Güzel düştü. Güzel. Aa, zümrütleri vermeseydim iyi olurdu da. Bir şey olmaz hadi. Bu part bitince videonun sonu erecek maalesef. Ama maalesef ama maalesef ama maalesef ama maalesef. Çok fazla maalesef ama maalesef. Farkındayım. Bu arada videoya yorum yapan neredeyse herkesi görebildiğim herkese kalp bırakıyorum. Size yorum yapıp kalbinizi hemen alabilirsiniz. Yorumlar kısmından. Şöyle hemen ortaya doğru gidelim. Bizim base'den ortaya yol yok ya, o güzel. Bu bizim adamdır inşallah. Yoksa keseceğim.
Tam bizim adam. Değilmiş, değilmiş, değilmiş. Evet. İlk keseceğim dedim değil mi? Bu adam bize gelecek. Bekleyeceğim ben adamı. Olmasın. Nereye gitti adam? Ha, daha yeni çıktı. Nereye? Neyse. Sorun yok ya. Keserim ben onu. O tahtaları kırana kadar bizim adam bayağı abartmış. Abartmamış maalesef. Evet. Ya tamam, kırıldı zaten. Büyük ihtimal şu an öldüm. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yine diyorum. Aa. Niye öldürmedi beni? Neyse neyse. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Evet. Ve bu sayede kalbinize yorumlar kısmından kalp alma ihtimaliniz artar. Hoşçakalın. Bay bay.